Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Sevgili çocuklar, gösteriyi beğendiniz mi? Yine yapalım mı? Yine yaparız inşallah. Hepiniz akıllı çocuklarsınız, güzel çocuklarsınız, çalışkan çocuklarsınız. Hepinizi çok seviyoruz.
Evladım.
Efendim ağam.
Yahya değil, Kahya.
Yahya.
İş ne imiş diyelim, Mevlam işimizi rast getire.
Biz de iyiyiz bak, şeyden sonra, iftardan sonra gösteri var ön tarafta, olur mu?
Allah mübarek etsin. Nicelerine ulaştırsın.
Diye cemalini görsem diye aşka düşer.
Hoş geldiniz, afiyet olsun. Çok şükür, çok şükür. Gençler merhaba. Bu dönemde asrın felaketi olarak adlandırılan çok büyük bir felaket yaşadık. Bir deprem yaşadık. Kayıplarımız var. Tüm kayıplarımızı Allah'tan rahmet diliyorum. Ruhları şad olsun. Yaralananlara acil şifalar diliyorum. Kayıpları olanlara başsağlığı diliyorum. Devletimiz, milletimiz bu acı süreçte, bu felaket sürecinde birliğini, beraberliğini bir kez daha göstermiştir. Gerçekten kısa süre içerisinde hepiniz elimizde ne varsa yardım malzemesi olarak bölgeye gönderdik. Hala da çalışmaya devam ediyoruz. Depremzede kardeşlerimiz bizim misafirlerimiz. Onlar başımızın tacı. Sizler de birliği, beraberliği gösterdiğiniz için hepinizi tebrik ediyorum. Allah razı olsun.